Kedi severler, hiç tüylü dostlarınızın pencereden dışarıya bakarlarken sanki hayatın en büyük gizemlerini çözüyormuş gibi göründükleri oldu mu? Bir dakika varoluşsal bir tefekkürün derinliklerindeler, her şeyin gerçekten bir anlamı olup olmadığını düşünüyorlar. Sonraki dakika bir kıskançlık dalgasına kapılıyorlar. Neden bu cam tüm dışarıdaki eğlenceyi alıyor? Kendi bölgelerini ele geçirmeyi planlamaya başlıyorlar. Bu yer artık benim. Ama çok geçmeden sakinleşiyorlar ve düşünüyorlar ki, sanırım sabah manzaramı pencereyle paylaşabilirim. İşte karşınızda kediler, aşırı düşünmenin ve anında rahatlamanın zen ustaları. Bir dahaki sefere tüylü dostunuzu derin düşüncelere dalmışken yakalarsanız unutmayın, muhtemelen pencereye sahip olmanın artılarını ve eksilerini tartıyorlardır.